Bundan 4 sene önce liseyi bitirip üniversiteyi kazanmıştım ve üniversiteyi kazandığım için gerçekten çok mutluydum. Fakat mutlu olma sebebim istediğim bir üniversite ya da istediğim hayalimdeki bir bölüm olması değil, üniversitemin memleketime olabildiğince uzak olmasıydı ve bu benim için yeterli olan tek sebepti. Yani bunun için tercih etmiştim. Üniversitemi öğrendikten sonra KYK başvuruları yaptım fakat KYK bana çıkmadı. Yani çıktı fakat yedeklerdeydim ve yedeklerde de bayağı gerilerdeydim. Bana çıkmayacak bir sıralamadaydım kısacası. Ama bunu dert etmedim çünkü İstanbul'da zaten tanıdıklarım vardı ve onlara güvenerek ben yola çıktım. İstanbul'a vardım ve birinci dönemim başladı. Birinci dönemim başladı <laughs> ama yani hiçbir sıkıntı olmadan hallettim çok şükür. Vizelerimden, finallerimden hiçbirinden büte kalmadan tamamladım. Çünkü ara tatilde memleketime geri dönmek istiyordum. Sonra hiçbirinden büte kalmadan bitirdim. Ara tatilimiz geldi ve ara tatilimiz bizim 15 gündü. Ben de hemen biletimi alıp memleketime döndüm. Ailemle hasret giderdim. Kardeşlerimle zaman geçirdim. İkinci dönem stajım vardı. Bunun için gerekli evrakları ve belgeleri tamamladım. Geri kalan zamanımda da film izleyerek geçirdim. Ve İstanbul'a dönmeden bir gün önce ben hastalanmaya başladım. Yani halsizlik, baş dönmem ve bulantım vardı. Fakat ben bunu hava değişiminden olduğunu düşünerek kimseye bir şey belli etmeden ve ailemdeki hiç kimseye bir şey söylemeden o günü atlattım bir şekilde. Ertesi gün ise İstanbul yolculuğu vardı ve gerçekten çok kötü bir yolculuktu benim için. Yani çok kötüydü gerçekten. Ağrıdan duramıyordum. Baş ağrısı, sırt ağrısı ve yanımda hiç ağrı kesicim yoktu. Yanımda kimse de yoktu. Neyse o gün bir şekilde İstanbul'a vardım. Varır varmaz hemen bir ağrı kesici içip yattım. Yarın daha iyi uyanacağım diye. Ertesi gün uyandığımda gözlerim kızarmıştı ve hala baş ağrım vardı. Yani hiçbir etki etmemişti ilaçlar. O yüzden tekrar ilaç içtim. O fayda etmedi. Tekrar ilaç içtim. Tekrar içtim. <laughs> Tekrar içtim. O gün biraz dozunu kaçırdım ilaç içmenin. Ama hala geçmedi. Ağrılarım hafiflemedi bile. Ben de umursamadım ve staj çantamı hazırlayıp yattım. Yani ağrı kesici içip yattım. Çünkü ertesi gün stajım vardı ve hiçbir şey benim stajıma engel olamazdı. Yani biraz büyük konuştum tabii. Gece ansızın uyandım saat 3.30'da ve sağ tarafımın yani sağ kolumun ve bacağımın karıncalandığını fark ettim. Bunun üzerlerine yattığım için olduğunu düşündüm. Bu yüzden biraz beklemeye karar verdim. Beklersem geçeceğini, daha çok hafifleyeceğini düşündüm. Fakat öyle olmadı. Uyuşukluk dilime ve gözüme vurmaya başladı ve ben de panik oldum. Ağlayarak evdeki herkesi uyandırdım ve apar topar hastaneye geldik. Hastaneye geldiğimizde hemen tetkikler, testler, MR falan derken benim yatışımı yaptılar. Ve doktor benim de anevrizma olduğunu, bunun patlama ihtimalinin çok yüksek olduğunu, eğer patlarsa felç ve hatta ölümle sonuçlanabileceğini söyledi. Ve hemen ben de annemi arayıp Durumu haber verdim. Onlar da ilk uçakla İstanbul'a yanıma geldiler. Onlar yanıma gelince ben tabii hala stajımdı. Benim aklımda olan tek şey stajımdı. Diyordum ben stajıma yetişeceğim. Hani ne yapıyorsanız yapın, beni stajıma yollayın. Fakat maalesef yani doğal olarak kimse beni o halde bir yere yollamaz. Ben olsam ben de yollamam şu anki halim olsa. Okulumu dondurdum ve benim için süreç başladı. Anjiyo oldum. Tetkikler, MR falan derken bir hafta içerisinde ameliyatım oldum. Ameliyattan sonra çok ağrım vardı. Gerçekten baş ağrım dayanılmazdı. Fakat iyileşiyordum. Uyuşukluğum azalmıştı bayağı. Sağ gözümdeki ve sağ dilimdeki. <laughs> Gözümdeki ve dilimdeki uyuşukluk geçmişti fakat hala yürüyüp yazı yazamıyordum ya da yemek yiyemiyordum doğru düzgün. O yüzden annem beni memlekete getirmeyi istedi doğal olarak. Ben ama yine ayağımı direttim. Yine gelmek istemediğimi söyledim. Sonra annem <laughs> bana reddedemeyeceğim teklifi yaptı. Ben de bu teklifi duyunca yani nasıl reddedebilirim ki? Bana reddedemeyeceğim o teklifi yapmıştı zaten. O yüzden ben de kabul ettim. Üniversite ve lise hocalarımın yardımıyla okulumu yatay geçişle memleketime aldım. Ve annemle memleketimize geri döndük. Bu ameliyat sürecinin bana gerçekten birçok yönden katkısı oldu. Bunu çok sonradan fark ettim fakat gerçekten vardı. Bunların başında laptop geliyor. <laughs> Diğeri ise sağlığımın gerçekten çok değerli olduğunu ve hiçbir şeyin sağlığımdan daha değerli olmadığını bana öğretti. Başka tecrübeler de oldu tabii ama onlar da bana kalsın. Bu ameliyat sürecinde yani yine ben kârdayım.